Cem'i kovmayacaksın. Ayak altında olmasını istemiyorsan bir başka çözüm bul ama asla şirketle ilişkisini kesme.
Girin. Buyurun oturun lütfen Cem Bey. Bir süredir sizinle konuşmak istiyordum. Ama projeler kesinleşmeden de söylemek istemedim.
Peki.
Şimdi şöyle, Alfadas İnşaat'la bir ortaklık planlıyoruz. Hatta Londra ve Berlin ofislerimizde de bir ön çalışma başlattık. Bu süreçte Londra ofisimizin başına ben sizi düşündüm. Turizmin yanında inşaat şirketi de size bağlanacak. Bu süreçte bir hafta içinde işinizin başında olmanız gerekiyor. En geç. Siz ne düşündünüz?
Teşekkür ederim. Bu gerçekten önemli bir adım. Ama ben teklifinizi biraz düşünmek isterim açıkçası.
Anlamadım. Teklifimi beğenmediniz mi?
Yok, hayır. Beğendim tabii ki. Ama biraz ani oldu. Sevim Hanım, bu kararınızın arkasında başka bir neden varsa eğer gerçekten bilmek isterim.
Ne yapıyorsundur?
Kalkıyorum.
Çok ağrın var mı?
Biraz yani pek fazla değil. Ben saat kaç oldu? İl ilacımı almam lazım benim.
Tamam ama aç karnına olmaz. Ben gidip kantinden hemen bir şeyler alıyorum, tamam mı? Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Barış iyi mi?
Sana ne?
Ay Zeynep, sizi bin kez aradım dün. İyi mi?
Evet, gerçekten bin kez aradın ve biz açmadık. Peki sen hiç düşündün mü neden açmadık? Çünkü seninle konuşmak istemiyoruz. Hem senin niye umurunda ki?
Çünkü Barış benim...
Barış senin kardeşin tabii. Barış senin kardeşin ve kardeşin ölmek üzereydi, farkında mısın?
Farkındayım. Çok farkındayım. Sen farkında mısın bütün bunların senin salak arkadaşın yüzünden olduğunu?
Kerem, başka hiç kimseyi suçlama. Her şey senin yüzünden oldu. Hı, hı.
Barış nasıl oldu?
İyi.
Çok sevindim.
Kankanla, pardon, patronuna el ele verip nelere sebep olduğunuzu görüyorsun değil mi?
Şey, Yağmur'u aradım da açmadı. Ulaşabildin mi sen?
En son dün gece konuştum. Neyse ben gidiyorum.
Ne dedi?
Sana ne?
Can canımı sıkma, tamam mı? Zaten bütün bunların hepsi, senin yaptığın saçmalıklar dahil, hepsi senin gerizekalı kız arkadaşın yüzünden oldu. Farkındasın değil mi?
Evet. Hepsi onun suçu değil mi? Senin hiçbir suçun yok çünkü. Sen hiçbir şey yapmadın. Doğru. Aynen böyle devam et sen ya. Hiç bozma kendini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.